Sevgili BalkanPod dinleyicileri, ben Dilek Kütük. Bugün iki bin yirmi yılının son programını Balkan sinemasının tahliliyle bitiriyoruz. Kusturica sinemasının felsefi temelinden post-Yugoslav sinemaya, Balkanlarda yeni bir sinema kültürü oluşturan kadın yönetmenlerden sinema dedikodularına birçok mevzuyu Enes Güler ile konuşacağız. Kendisi iyi bir sinefil olduğu gibi iyi de bir arşivci. Ayrıca her ay binlerce ziyaretçi alan Balkan Edebiyatı isimli online derginin kurucusu ve Başka isimli basılı derginin de genel yayın yönetmeni. Balkan Pod'a hoş geldin Enes. Balkan Edebiyatı'nda seninle birkaç çalışma yapmıştık. O yüzden teklifimi kabul ettiğin için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum.
Rica ediyorum Dilekçim. Benim için bir onurdur seninle her zaman sohbet etmek. Bunu bir sohbet olarak değerlendiriyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum. Seninle güzel bir sinema programı yapacağımızı düşünüyorum ve ilk sorumla başlamak istiyorum hazırsan.
Tabii buyur.
Ee, şimdi Balkan sineması denince akla ilk gelen isimden soru sormak istiyorum elbette.
Emir Kusturica diyeceksin.
Evet, Emir Kusturica diyeceğim ve sen buna kesinlikle kızacaksın ama sormak istiyorum. Emir Kusturica filmlerinde sence Balkanist bir imaj çiziliyor mu? Yani evcilleştirilmemiş, geri kalmış ve sürekli savaşan Balkan toplumları imajı var mı? Bu konuda ne düşünüyorsun ve sence etnik şovenizm ve Balkan stereotiplerinin çoğalmasına vesile oluyor mu Kusturica filmleri?
Öncelikle şunu söylemek lazım. Emir Kusturica dönemleri kendi içinde bir kere ikiye ayrılıyor. Öncelikle ilk çıkardığı iki film var ki bunlardan bir tanesinde, yani Babam İş Gezisi'nde onunla Cannes ödülünü aldı. Yani Cannes Büyük ödülünü aldı. Orada zaten bir başarısı var. Ama senin bu sorduğun soruların muhatabı olan filmleri ikinci döneminde başlıyor. İkinci döneminde kesinlikle söylediğin şeylerin bana kalırsa hepsi var. Yani Balkanizm var, işte şovenizm var, ayrımcılık da var bana kalırsa, tabii tartışılır. Zaten bu sorduğun soruların bir felsefik altyapısı da var aslında. Bunu Slavoj Žižek ilk başta dile getiren. Slavoj Žižek çok ilginçtir. Emir Kusturica'nın bir zamanlar komşusu. Aynı apartmanda oturmuşlar. O diyor, özellikle bu tartışmaların başladığı yeraltı filmi, Underground filmi ki Emir'in ikinci döneminin başlangıçlarından bir tanesi bu. Onunla beraber başlıyor bu tartışma. Ee, orada diyor ki Slavoj Žižek, Emir'in filmleri için, Kusturica'nın sineması için. O diyor, Batı'nın istediği Balkanları bize sundu diyor. Batı'nın istediği Balkanlar neydi diyor? İnsanların diyor, dostça diyor, yiyip içtiği, seviştiği ve öldürdüğü yer. Yani Slavoj Žižek'in böyle bir e, karşı çıkması var Emir Kusturica sinemasına. Dolayısıyla senin sorduğun soru aslında e, felsefik anlamda da tartışılan bir soru. Yine başka filozoflar da bunu tartışmışlar. Hatta Le Monde gazetesinde uzun süre Fransız mecmualarında bu tartışılmış. E, çünkü ödülü de Cannes'da aldı. Zaten Emir Kusturica'nın sinemaları, filmleri ilk başta Fransa'da yayınlanıyor. Böyle bir şey de var. Çok tartışılmış. Dolayısıyla bunun bir altyapısı var. Doğruluk payı da var. Ama bu demek değil ki Emir Kusturica sineması kötü.
Yani tam olarak ne demek istiyorsunuz burada? Biraz açabilir misiniz bu konuyu?
Şimdi mesela sen e, Balkan stereotipleri, yani kalıpları kullanılıyor mu dedin. E, bunu zaten Emir Kusturica kendisi de söylüyor. Kalıpları kullandığını söylüyor.
Hatta kiç ögeleri de kullandığını söylüyor ki bu zaten sinemada olan bir şey. Bu kullanılır. Kiç e, kötü bir şey de değildir bu arada. Ama dozajını çok iyi ayarlamak lazım. Emir Kusturica kesinlikle bu dozajı çok iyi ayarlayan yönetmenlerden birisi. E, ama ilk başta bahsettiğim gibi onun sinemasını da bir ikiye ayırıyoruz. İkiye ayırırken de yine çok değerli senarist, şair, Boşnak şair Abdullah Sidran'ın etkilerini görüyoruz biz ilk iki filminde. İlk filmi neydi? E, Dolly Bell'i hatırlıyor musun?
Hı hı.
İkinci filmi de Babam İş Gezisi'ndeydi. Şimdi biz bu ilk iki filmi bir yere koyuyoruz. Bir de ondan sonra bir Çingeneler zamanı var ortada. Değil mi?
Hı hı.
Çingeneler zamanıyla gelen, daha sonra Arizona Dream'le Hollywood'a uzanıyor. Johnny Depp'le beraber film çekiyorlar. Başrolünü Johnny Depp'e veriyor Arizona Dream'in. Ee, daha sonra işte diğer filmleri geliyor. Ee, Bana Söz Ver, Promise Me This. Ondan sonra en son filminde de Monica Bellucci'yi oynattı zaten. Kan ve Savaş'ta. Ee, şimdi ikiye ayırdık sinemasını. İkiye ayırırken ben orada çok güzel bir benzerlik buluyorum. Bir kişiyle daha yine bu Balkan sahnesinde çok önemli bir isim. Dünya ünlü bir isim. Goran Bregovic.
Goran Bregovic aynen.
İkisinin de aslında iki dönemi var. Goran Bregovic de e, uzun yıllar Yugoslavya sahnesinde Bijelo Dugme grubuyla çok büyük bir yer kazandı müzik sahnesinde. Çok sağlam bir yeri var. Fakat onu dünya çapında üne kavuşturan hamlesi o e, düğün ve cenaze orkestrası oldu. O çingene tandanslı müzik, e, o brass müzik dediğimiz bizim o üflemeli çalgıların olduğu. Tam da bu noktada ikisi de yolları kesişiyor. Beraber film e, müzikleri yapmaya başlıyorlar. Kusturica ve Goran Bregovic. Goran Bregovic ne zaman Bijelo Dugme'yi bitiriyor, çingene müzikleriyle yeni bir tarz oluşturuyor. Balkan müziği, çingene müziği bunları harmanlayarak. Aynı şekilde Kusturica da böyle bir e, şeye giriyor. Yeni bir tarza giriyor. Ve ikisi de beraber çalışmaya başlıyorlar. İkisi de bu vakitten sonra artık ana akım sanatçılar oluyorlar. Böyle bir de şey var. Şimdi sorduğun sorularda eğer Kusturica bu Balkanizmi yapmasaydı, bu stereotipleri kullanmasaydı bu üne kavuşabilir miydi? Bence kavuşamazdı. Belki de bu gerekliydi. O da bunu yaptı. Ve bana kalırsa e, tabii ki bir takım kişisel açıklamaları, davranışları, işte Bosna Savaşı'na sırtını dönmesi. Bunlar tartışılır. Bunlar kendisinin kişisel problemleridir. Ama sineması bu kalıpları, stereotipleri kullanmasına rağmen, kiç unsurları kullanmasına rağmen bence çok başarılı ki e, zirvede olmayı da hak ediyor. Sadece Balkan sineması için konuşmuyoruz. Dünya sinemasında hatırı sayılır bir yeri var. Bu şüphesiz.
Peki bir şey sormak istiyorum. Ee, bu stereotipleri kullanarak ününe ün kattı diyorsun. Peki şunu sormak istiyorum ki bu sinema eleştirmenleri tarafından da çokça dile getirilen bir konu. Ee, Balkan sinemasında, yani Kusturica sinemasında bir etnik ayrımın olduğunu düşünüyor musun? Yani Sırplara daha fazla yer verdiğini ya da Sırpların savaş sırasında daha masum hareket ettiğini e, yansıtıyor gibi bir izlenim sende doğuyor mu filmlerini izlediğinde?
Aslına bakarsak Emir Kusturica sinemasında biz kime daha çok paye vermiş çok göremiyoruz. Yani mesela birçok insan Emir Kusturica'yı Yugoslavya e, yanlısı biri zannediyor ve filmlerinde böyle sanki çok Yugoslavizm varmış gibi düşünüyor. Ama öyle değil aslında. Kullanıyor hepsini. Yani çok akıllı bir yönetmen. Onu da kullanıyor. Ee, Yugoslavya bayrağını mutlaka her filmde bir şekilde gösterir ama onu savunmaz. Tabii ki de bir takım atıflarda bulunur. Mesela Yeraltı filminde. Ee, çocuk işte yer altından çıkıyor, Yugoslavya'ya gideceğim diyor. Adam diyor ki artık Yugoslavya yok diyor. Bu bir göndermedir mesela. Yani artık Yugoslavya yok. Belki bir alttır. Veyahut da Underground filminin son sahnesini hatırlayalım. Bir adacık üzerinde bir adacık var. Ada parçası. O en sonunda, filmin en sonunda parçalanıyor. İkiye ayrılıyor. Orada da bir gönderme var diyorlar. Hani Yugoslavya'da parçalandı ya. Bu tarz şeyler var ama biz tam olarak ne olduğunu anlayamıyoruz. Bunu biraz da işte film okumacıları var ya, onlar deşerek buluyorlar. E, fakat özünde biz Kusturica neyi düşündü? Sırp ayrımcılığı yaptı mı? Bu kendi açıklamalarına baktığımızda ki kendisinin çok da detaylı bir şeyi var. Web sitesi var. kustu nokta com diye. Ben yıllardır takip ederim. Çok inanılmaz bir ansiklopedik bir web sitesi. Orada tek tek bütün kendisine isnat edilen suçlamalar, Zizek'e verdiği cevaplar, hepsini bulabiliyoruz. Ben zamanda çok deştim bunları. Kendisi bunları kabul etmiyor. Ama işte film okumacıları, film okumaları yaptığı zaman diyebiliyorlar. Yani Sırp yanlısı mesela Underground filminde, Yeraltı filminde onlara bir işte İkinci Dünya Savaşı'ndaki o partizanların Nazileri kovmasına yönelik veyahut da yine Underground filminin ilk açılış sahnesini hatırlayalım. Naziler Zagreb'e geliyor ve Zagreb'ler, Hırvatlar onları alkışla karşılıyorlar. Bir gönderme var. Bakın bunlar onları alkışladı. Aynı kamera bu sefer Belgrad'a geldiğinde tam tersi var. Bir mücadele var. Yani burada tabii ki de Sırpların tarafında. Hırvatlara e, bir eleştiri, Sırplara da bakın onlar kabul etmedi diyor. Burada Boşnakların kızdığı bir husus var ki en çok zaten onlar kızıyor. Niye kızıyorlar? Çünkü tam da bu film doksan beş yılında çıktı. doksan beş savaşın hala devam ettiği bir zamanda. Boşnaklara yönelik hiçbir kötü şey yoktu filmde. Hiçbir gönderme yoktu. Ama hafif bir Sırp yanlılığı, onlara bir övgü gibi e, sahnelerin olması Boşnakları kızdırdı. Mesele bu. Hırvatlar da çok kızdı tabii ki. Ama zamanlaması biraz sıkıntılı oldu. Yani tam da doksan beş yılında çıkması bu filmin. Belki de insanlar içten içe savaş karşıtı bir film bekliyorlardı Kusturica'dan. O bunu yapmadı. O tam da savaşın olduğu esnada Sırpların, işte partizanların, Belgrad'daki partizanların e, mücadelesini anlattı. Ama aynı zamanda bu mücadele anlatırken ikiyüzlülüklerini de anlattı. Yani o filmi hatırlayanlar, izleyenler bilir. Yer altında bunlar zavallılar sanki hala savaş devam ediyormuş gibi kandırılıyorlar. Ve şuraya da geleceğim. Bu filmin senaristi, senin de e, geçtiğimiz haftalarda Bilge Emin'le podcast yaptın. Onun da çokça çevirdiği Dušan Kovačević'in filmidir aslında, senaryosudur bu film. Dušan Kovačević'i de biz nasıl biliyoruz? Gayet liberal bir adam. Savaş karşıtı bir adam. E, hatta Yugoslavya karşıtı bir adam Dušan Kovačević. Yani Underground filminin senaristi aslında Yugoslavya karşıtı bir adam.
Peki başka bir olaya geçmek istiyorum. Yani biraz olayı Kusturica filmlerinden koparıp aslında yeni yeni Balkan sinemasına getir, getirmek istiyorum. Ee, şimdi bu post-Yugoslav sinemanın, yani bu e, yeni sinema olarak tabir edilen son zamanlarda gündeme gelen sinemanın Kusturica geleneğinden kopup yeni bir sinema kültürü yaratmaya çalıştığını, yeni bir sinema imajı çizmeye çalıştığını düşünüyor musun? Belki bu Jasmila Žbanić'in Grbavica'sını belki örnek verebiliriz. Ya da bu e, Slivic için Armin filmini örnek verebiliriz. Yani bu filmleri göz önüne aldığın zaman e, Kusturica'dan kopup yeni bir Balkan sineması imajı çizilmeye çalışılıyor mu sence?
Evet, güzel bir soru. Aynı zamanda çok bilinen bir yanlışı düzeltmek adına da çok değerli bir soru. Ee, bir kere Kusturica sineması bir istisnadır. Kusturica sineması, hani o iki dönemden bahsettik ya, ikinci dönemi özellikle Kusturica sineması çok prodüksiyonlu, bol prodüksiyonlu, castingin çok olduğu, ondan sonra mekanın çok değişiklik gösterdiği, çok büyük bütçeli filmler, sinemalar bunlar. Paranın çok harcandığı sinemalar. Kusturica'nın ikinci döneminden bahsediyorum. Çingeneler Zamanı, Arizona Dream, ondan sonra Bana Söz Ver. Bunlardan bahsediyorum. En son filmi Aşk ve Savaş. Oynattığı adamlara bakıyorsun. Johnny Depp, Monica Bellucci. Yani bu bir kere hiçbir Balkan yönetmeninde olan lüks değil bunlar. Böyle bir imkan yok bir kere. Onu kabul edelim. Ama Kusturica'nın ilk iki filminde Dolibel'i Hatırlıyor Musun ve Babam İş Gezisi'nde de oldukça mütevazi bir prodüksiyon var. Asıl Balkan sineması da budur. Fakat Žižek'in de işte itiraz ettiği, Slavoj Žižek'in de itiraz ettiği, Balkanları Batı'nın istediği gibi gösterdi dediği sinema bizim en çok Balkanlarla özdeşleştirdiğimiz, işte ellerinde trompetle insanlar koşuşturuyor sağdan sola. Bir anda tepeden bir hayalet silüeti beliriyor. İşte etrafta hayvanlar var. Kusturica sineması böyledir. Cümbüşü bol, değil mi? Bu bir kere Kusturica'ya has bir sinema. Böyle bir imkan başka bir yönetmende yok. Bir tek Milcho Manchevski'de var. Makedon yönetmende var. Onun da bir ilk filmi zaten Yağmurdan Önce, Pred Dožd. Bir başyapıttır. Bir de onda böyle bir imkan görüyoruz. Yani koskoca Balkan sinemasında bizim iki yönetmende bu tarz imkanlar görebiliyoruz biz. Onun dışındaki sinema, senin de bahsettiğin, verdiğin örnekler, bizim asıl Balkan sineması olarak nitelendirebileceğimiz sinemalar onlardır bana kalırsa. Bir örnek vererek açayım bunu ve soruna da cevap vereceğim. Post-Yugoslavya sineması nasıl ilerledi? Nasıl ilerledi? Savaş oldu. Savaş sonrası bir sinema. Savaşı tasvir eden sinemalar yapıldı. Peki nasıl yapıldı bu sinemalar? Herkesin aklına ilk olarak işte cephe savaşları gelir, bol mermi, bol ölüm gelir değil mi? Tam tersine.
Evet.
Oldukça poetik bir sinema geldi. Çünkü elde imkan yoktu. Mesela bunların en bilineni Savršeni Krug filmidir. Kusursuz Çember filmidir. O filmin de yine senaristi Kusturica'nın senaristi olan, ilk iki filminin senaristi olan Abdullah Sidran'dır. O filmde biz neyi görüyoruz? Savaşta yıkılan şehrinde hayatta kalmaya çalışan bir şair ve kızı ve karısını şehirden uzaklaştırmaya çalışan bir şairin hikayesini görüyoruz. Poetik bir sinema var. Ortada bir şey yok. Tabanca göremiyoruz. Bir ne bileyim tüfek göremiyoruz. Ben pek çok arkadaşıma, Bosna'ya gelen arkadaşıma o filmi izlettiririm. Derim bakın önce bu filmi izleyin ki burayı daha iyi anlayın. Bu içinde bulunduğunuz şehri daha iyi idrak edin. Pek çoğu çok beğenir ama bazıları da der ki hani bu savaş filmiydi der. Nerede savaş? Ama işte savaş o. Bir, bir insanın içinde yaşadığı savaş. Belki komşularına olan küslüğü, arkadan vurulmuşluğu, efendime söyleyeyim kızıyla karısını kaçırmaya çalışması, ne kadar sevse bile burada daha fazla yaşamak istememesi, onların burada olmaz, olmalarını daha fazla istememesi, ikilemleri, zaman zaman kendini asmaya kalkması, tabii metof- metaforik olarak asıyor kendini. Ama e, böyle bir sinema çıktı daha sonrasında. Danis Tanovic'in Bosna'nın şu anda en iyi e, yönetmenidir. Erkek yönetmenidir daha doğrusu. Oscar aldı. Hangi filmiyle aldı Oscar'ı? Tarafsız Bölgeyle aldı. Tarafsız Bölgeye bakalım bir. Nasıl bir filmdi? Neredeyse tek mekanda geçiyor. Hatta evet, tek mekanda geçen bir film. Sınırda Boşnak sınırı, Bosna Hersek sınırı ve Sırbistan sınırında geçen bir hikaye. O sınırların saçmalığını anlatan bir hikaye. Müthiş zeki, müthiş akıllı, prodüksiyonun çok düşük olduğu ama Oscar'a giden, Oscar'ı alan bir sinema. Şimdi Balkan sineması derken işte sinema bu. Balkan sinemasından kastımız bizim bu olmalı bence. Çünkü Kusturica'nın yaptığı e, bir tek ona az. Bir tek onun imkanlarının, bir tek ona bu derece imkan veriliyor bu sinemayı yaparken. Onun, bir tek onun böyle bir lüksü var. Dolayısıyla post-Yugoslavya sonrası sinema öncelikli olarak savaş travmalarını irdeledi. Savaşı deştiler. Bunun yanı sıra bir de aynı zamanda e, savaşı da bir kenara bırakarak o sosyalizm sonrası sosyolojinin değişmesi, orada yaşanan ikilemler. Bir de bunun üzerine. Bu sadece şey değil yani, bu aşk ilişkileri de olabiliyor. Mesela işte ülkeler savaş geçirmişler. Biri Boşnak, biri Sırp. İkisinin aşkı imkansız aşk hikayeleri. Bunlar da çok e, yapıldı. Fakat ortada biz böyle aman aman işte bir Er Ryan'ı kurtarmak gibi bir film görmüyoruz. Veyahut da işte Schindler'in Listesi gibi bir film görmüyoruz. Belki de görmeliydik. Belki de Bosna Savaşı'nı bütün dünyaya daha iyi anlatmaları adına böyle bir film de çekilmeliydi. Ama çekilmedi.
Ee, şimdi son olarak şöyle bir soruyu sormak istiyorum. Aslında bu soruyu gerçekten sormak istiyorum. Çünkü önem verdiğim bir konu. Kadın yönetmenler konusu. Çünkü son yıllarda Balkanlarda yükselişe geçtiklerini düşünüyorum ben. Ve tek tek isimlerini saymak gerekirse Makedonya'dan Teona Mitevska, Sırbistan'dan Mirjana Vukomanović, Maja Miloš,